Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aracımız 2018 model Ford Tourneo Custom. Aracımızın bugün orijinal ekranına geri görüş kamerası, video oynatma. Özellik olarak görmüş olduğunuz gibi viraj aydınlatmalarımızı yaptık. Aracımız sağa sola direksiyonumuzu çevirdiğimizde görmüş olduğunuz gibi viraj aydınlatmalarını açıyor. Alarm, otomatik kapı kilitleme, kapı kilitlemede korna bildirimi gibi özelliklerimizi aktif ettik. Aracımıza uygulamış olduğumuz kamerayı gösterelim. Şu şekilde uzaktan baktığımız zaman arkadaşlar kameramız bu şekilde gayet orijinal bir şekilde durmaktadır. Sırıtmıyor. Olduğu gibi görebiliyorsunuz. Aracımıza geçelim. Aracımızın orijinal ekranına görmüş olduğunuz gibi video oynatma işlemimizi yaptık. Onun dışında aracımızı şöyle gösterelim arkadaşlar. Geriye aldığımız zaman geri görüş kameramız bu şekilde. Yine arka kameramız bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi orijinal park sensörü aracımız ve arka tamponumuz yine kameramızda görünmektedir. Geniş açılı ve gece de aynı şekilde gece görüşlü bir kameradır. Aynı netlikte görebilirsiniz. Bize ulaşmak için iletişim bilgilerindeki numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Açıklamalarda bulunmaktadır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günlerde, sağlıcakla kalın inşallah.